Hoş geldiniz arkadaşlar. Bunu niye bu şekilde <laughs> çekiyorsun derseniz. Ee, arkadaşlar size suda kolajen, kolajenden bahsetmiştim. Ee, bakın ne kadar sert ve uzun tırnaklarınız oluyor. İçerisindeki tabii e, çinko sayesinde ama e, kalitesi de çok önemli. Mesela bu suda kolajen ve e, Nature mıydı? Nature Springs var. E, umarım doğru okumuşumdur. <laughs> E, şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunun etkinliği çok daha fazla. Yani ben bunu içtiğimde saçlarımda bile değişimi, parlaklığı gördüm. E, multivitamin. Bunda ise e, o kadar değişim görmedim. Yani tamam tırnaklarımı uzattı ama bu iki gün içinde bile direkt uzattı. Bakın ne kadar sağlam ve uzun tırnaklarım var. E, dolayısıyla bunu kesinlikle öneriyorum. Vitaminler nokta com'dan almanızı tavsiye ediyorum. E, saçlarımı şu anda <laughs> gösteremiyorum ama e, benim yanık saçlarım olduğu halde e, şu anda gayet de parlak e, bir görüntü oldu. E, o yüzden e, nemlilik oranı deseniz, normalde ben e, şey yaptım arkadaşlar. E, internetten aldığım bir e, makine var. Onu Dermabant diye paylaştım. Onu yapmıştım ve kırış kırış olmuştu ama e, bu e, kolajenle beraber bakın bu da etki etti. Ama bu daha da etki etti. Yani daha da kırışıklığı götürdü. E, bununla beraber o kırışıklıkları şu an görmüyorum. Pürüzsüz bir e, şekilde görüyorum ellerimi de. Yani e, diyorsunuz kolajen işe yarıyor mu? Kolajen kesinlikle işe yarıyor. E, diğer videoda görüşürüz.